Ramazan ayının son 10 gecesinde gizlenmiş bu özel gecede 3 defa La ilahe illallah diyen bir Müslümanın ilkinde bütün günahlarının bağışlandığı, ikincisinde cehennemden kurtulduğu, üçüncüsünde ise cennete gireceği bildirilmiştir. Peygamber Efendimizin verdiği müjdeye göre faziletine inanarak ve sevabını sadece Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni güzel amellerle geçirenlerin geçmiş günahları bağışlanacak. Resulullah'ın tavsiyesine göre şu şekilde dua etmeliyiz. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affeyle. Peki madem bizlere böyle bir gece hediye edilmiş, neden tam olarak bu gecenin hangi gece olduğunu bilemiyoruz? Bunun hikmeti nedir? Çoğu alime göre Kadir Gecesi'nin ne zaman olduğunun kesin bilinemiyor olması, gecenin feyzinden istifade etmek isteyenler için çok daha uygun bir durum. Zira Kadir Gecesi bizlere tam olarak bildirilseydi, Müslümanlar sadece o geceyi ihya etmekle yetinebilirlerdi. Bunun yerine kısmi bir belirsizlik söz konusu oldu ve böylece Ramazan ayının genelinde insanlar sanki Kadir Gecesi'ymiş şuuruyla ibadetlerine sarılabileceklerdi.